Hikaye zamanı. Turuncu pullu balık. Turuncu pullu bir balık yaşardı bir derede. Turuncu pullu balığın turuncu parlak pulları vardı. Herkes onu turuncu pullu balık diye çağırırdı. Turuncu pullu balık derede hop hop yüzerdi. Yüze atlaya gezerdi. Dereyi çok severdi. Balık derede yalnız değildi. Mavi, güzel dere başka hayvanların da eviydi. Vak vak ördek, vırrak vırrak kurbağa, gümüş balığı da derede yaşardı. Onların hepsi de turuncu pullu balıkla arkadaşlardı. Bir gün turuncu pullu balık derede yüzerken arkadaşlarına "Ben çok önemli biriyim, hayvanların arasında birinciyim" dedi. Arkadaşları da ona merakla sordu. "Niçin sen önemli bir hayvansın?" "Çünkü ben pullu bir balığım. Turuncudur pullarım, derede yüzer atlarım, bazen de taklalar atarım." Arkadaşları, "Aman turuncu pullu balık, biz de ciddi bir şey söylüyorsun sandık" dediler. Onun bu söylediklerine çok güldüler. Ama turuncu pullu balık kendini çok övüyordu. Herkesten üstün görüyordu. Vak vak ördek, vırrak kurbağa, gümüş balığı, üçü ne mi yaptı? Onun kendini övmesinden üçü de bıktı. Üçü de turuncu pullu balığın yanından uzaklaştı. Bir gün yine turuncu pullu balık yüzüyordu derede. İki yüzdü, bir atladı, bir atladı, iki yüzdü derken derenin kenarında çok güzel bir kuş gördü. Bu bir tavus kuşuydu. Derenin kenarında süslü kuyruğunu kapatmış duruyordu. Turuncu pullu balık yüzerek derenin kıyısına yaklaştı. Tavus kuşuna, "Benim adım turuncu pullu balık. Ben önemli biriyim. Bu derede yüzer, eğlenirim" dedi.
Tavus kuşu yavaşça süslü kuyruğunu açtı. Kocaman yelpaze gibi bir kuyruğu vardı. Turuncu pullu balık tavus kuşunu böyle görünce çok şaşırdı. Gözlerine inanamadı. Tavus kuşu ne kadar da güzel görünüyordu. Senin ne güzel süslü ve rengarenk kuyruğun var dedi şaşkınlıkla. Tavus kuşu da ona herkesin ayrı bir özelliği, ayrı bir güzelliği vardır. Bu yüzden de aslında herkes önemlidir dedi. Turuncu pullu balık tavus kuşunun söylediklerini anladı. Gerçekten de herkesin farklı özellikleri vardı. Herkesin yetenekleri de ayrı ayrıydı. <clears throat> Vak vak ördek suyun üstünde çok güzel yüzüyordu. Vırrak kurbağa hop hop sıçrardı. Gümüş balığı da çok iyi dans ederdi. Suyun içinde döne döne giderdi. Turuncu pullu balık bir anda bir daha kendini övmedi.
Ekmek oyunu zamanı. Ekmekçi teyze, ekmekçi teyze, ekmeğin var mı? Yok, üst kata çık. Hop. Ekmekçi teyze, ekmekçi teyze, ekmeğin var mı? Yok, üst kata çık. Hop. Ekmekçi teyze, ekmekçi teyze, ekmeğin var mı? Yok, üst kata çık. Hop. Ekmekçi teyze, ekmekçi teyze, ekmeğin var mı? Var. Üst kata çık. Ama dikkat et, burada köpek var. Hop, hav. Hop, hav. Hop, hav.